Elime sıkıyorum bakın. Şöyle de göstereyim. Sonra avucumun içerisine aldığım, evet şöyle bir şey yapalım saçlarımızı. Bulaşması önemli değil. Bulaşan yerleri hemen suyla vesaire temizleyebilirsiniz. Biraz daha alayım şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakından bakayım. Yanlara da süreyim şöyle. Öyle çok böyle siyah mat yani şey yapacak tarzda da yapmaz arkadaşlar. Doğal bir şey hale kavuşacak. Birazdan zaten göreceğiz iyice. Evet, ben iyice böyle bir şey yapmak istedim. Şuralara da süreyim. Evet. Birden saçlarımızın rengi değişti arkadaşlar. Şöyle bir şeyle ellerimi temizleyeyim. Elden melden tak diye çıkar. Bakın arkadaşlar, şöyle sürdüğünüzde eğer boya bulaşmışsa o bölgeye boyadan eser kalmaz. Evet. Şimdi birazdan saçlarımı dediğim gibi kurutacağım arkadaşlar. Tarayacağım ve son hali olarak da videonun ön resmine koyacağım. Sizler de bunu görmüş olacaksınız. Peki bu ürüne nereden ulaşabiliriz? Arkadaşlar bu video linkini, bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlara döndüğünüzde onlar ürünü alabileceğiniz, güvenle alabileceğiniz e-ticaret sitelerinin linklerini sizlerle paylaşacaklar. Güvenle satın alabilirsiniz. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoma beğeni bırakmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar ve çevrenize de bu ürünü mutlaka duyurun ve paylaşın.